Berber buralarca oldu mu şimdi?
Ama ben
Balyozunu ver bakayım.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol Şerif abi.
Yakın değil mi buraya tuvaletler? Yakın.
Yazın sosyal mesafe var ya.
Ilıca plajımızı biliyorsunuz biz geçen sene halkımıza açmıştık. Ücretsiz giriş, ücretsiz tuvalet, soyunma kabini ve duşlarımızla beraber ve belediyemizin işlettiği büfelerimizle. Bu sene e, koronavirüs kapsamında sosyal mesafeyi koruyacağımız e, aile veya diyeyim e, sosyal mesafe locaları oluşturduk. E, arkamızda da gördüğünüz gibi üçe iki e, oluşan alanlarda bir buçuk metre yandan önden de iki metre mesafede herkesin sosyal mesafesini koruyacağı şekilde hazırlıklarımızı bitirmek üzereyiz. bir Haziran'daki açılışa e, tahmin ederim tamamlanmış olur. Biz bu sene, pardon, biz bu sene Ilıca plajımıza mavi bayrak da aldık. Mavi bayrak çekme töreni bu sene Ilıca plajımızda yapılacaktı ama şu anda e, virüs kapsamındaki e, tedbirlerde belki o tören iptal edilmiş olabilir. Ama Ilıca plajı seneler sonra mavi bayrağa kavuştu. Bunun yanı sıra kırmızı bayrak, yani engelsiz plaj e, e, yapmak için Ilıca plajımızı e, bütün kapılarımıza engelli tuvaletlerimizi koyduk. E, üç kapımızda engelli rampamız var. Kaldırımdan denize kadar e, engelli vatandaşlarımızın ulaşabileceği şekilde engelli rampalarımız da var. Ilıca plajı, yeryüzündeki cennet Çeşme sizleri sağlıklı günlerde bekliyor.